Said that they knew this team would get real opportunities to learn about themselves prior to the medal rounds.
Defne ismi, Defne kelimesiyle karşınızdayız. Bakalım Defne ne demektir?
And she said the single most valuable thing from group play is that they got some of those lessons, especially against Belgium when they were really tested.
Bütün Defneler burada mı ya da Defnelerle ilgilenenler hemen yorum yapıp videomu beğenirseniz ve niçin burada olduğumuzu yazarsanız sevinirim. İsminiz Defne olduğu için mi?
Germany provided a punch, especially early in that game. And even Japan, just with their style of play and how unique the looks that the U S was getting, you really can't prepare for something like that when you see it against Japan.
Çocuğunuza bu ismi koymayı düşündüğünüz için mi yoksa sevgilinizin ismi Defne mi? Hadi bakalım niçin buradasınız yazın. Defne köken olarak Yunanca bir kelimedir. Yunanca'dan gelme, çok tercih edilen, gerçekten çok tercih edilen bir kız ismidir Defne.
So Cheryl Reeve liked the three teams that they played to get ready for these medal rounds, and I think it's shown so far in this game tonight.
Rumca defnegillerden yaprakları güzel kokulu, yaz kış yeşil olan bir ağaç anlamına gelir.
Yeah, I mean, they've gotten to see different styles of play. They've had to be put in different situations. Cheryl Reeve has tinkered not only with the lineup, obviously, with different one today, but also combination.
Yaz kış yeşil, güzel kokulu bir ağaç anlamına gelir. Mitolojik anlatılardan, yani Yunanlılarda mitoloji ünlüdür biliyorsunuz.
So you're learning with every game. And us at home, it, it makes sense to us to say, okay, let's put this person here and let's put that there.
Mitolojik anlatılarda, mitolojik söylencelerde ise güzel, iyi, ahlaklı kız demek.
But they're also thinking about combinations. They're also looking down the line of who wait, who might we be playing next and what do the lineups need to look like and what skill do we need to be able to execute against said opponent.
Evet, güzel, iyi ahlaklı kız anlamlarına gelmektedir. Güzellikle birlikte diğer anlamları iffet ve temizlik isimlerini de çağrıştırmaktadır biliyorsunuz.
Okonkwo with a chance for three. Well, Zora did let us know pregame that she and Rena Wakama have a little history.
Defne temizliği de simgeler. Evet, iffet, temizlik, güzel, iyi, ahlaklı kız. Yorumları bekliyorum.
So we did some digging and
Uh-oh.